Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyız. Nedense bilmiyorum. Allah'ım çok çok para gönder ya Rabbim, amin. <laughs> Arkadaşlarım ne dedi annem? Günde bir defa dilek hakkınız olsun ve akşama kadar onu tekrar edin demiş.
Evet.
<clears throat> Benim tek bir dilek hakkım var. Onu da akşama kadar değil, yıllarca tekrar ediyorum.
Kafana bir vuracağım çünkü.
<laughs>
<laughs> Önce sağlık iste diyorum.
Allah'ım bakın şöyle var. Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, çok para ver ya Rabbim.
Ha oldu işte.
Amin. Allah'ım kim bana ve aileme kötülük yapmak istiyor ise kendisine 1000 katını ver ki beni görmesin gözleri diyeceksiniz. Değil mi anne?
Düşündüğü şeyleri Allah ona nasip etsin önce, başkasına düşünmesin.
Evet. He. <laughs>
İyiyse de kötüyse de. İyiyse de güzel versin, kötüyse de versin. Allah aynı. Derler ya, benim hakkımda ne düşünürsen sana Allah onun 10 katını versin derler.
Yes. Evet canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basmayı lütfen unutmayın diyoruz. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler hemen Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden bize direkt ulaşabilirsiniz. Diyorum. Numara işini halledince numarayımızı vereceğiz Allah'ın izniyle diyoruz. Ve sözü anneme bırakmadan önce diyorum ki bugün annem izleyen niyetine kayfe falını açacak diyorum ve sözü anneme atvedim gitti.
Tamam. Evet dostlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstediğiniz yere oturabilirsiniz. Çayınız kahvenizi alıp, o içecek şeylerinizi alıp oturabilirsiniz hayatım.
Evet.
Bu arada bir şey soracağım. Şu günlerde ben çok mu yaşlandım be?
Ne alakası var? Fındık gibi karısın.
Öyle görünüyor suratım benim çok yaşlanmış gibi geliyor.
Makyaj yapalım. <laughs>
Bakalım. <laughs> Yok, göçtüm gibi geliyor ya. Nedense bilmiyorum.
Ya ne göçeceksin ya? Göçen adam görmemişsin sen.
<laughs> Canlarım, tavsiyeniz varsa yapabilirim. Maskedir, muskedir neyse.
Tavsiyem var.
Ne?
Böyle bir şebelek alın kendinize.
<laughs> Yerim ben seni tatlım benim.
Ah çocuğum benim.
Şimdi başlayalım mı canlarım?
Aşkım benim, aşkım.
Fazla bekletmeden başlayalım.
Bir tanem. Tombul oğlum benim.
Ben nereye koydum mu?
Güzelim benim. Hadi git.
Gözlüğümü alalım.
Evet.
Biliyorsunuz, gör bakayım. Açık görüyorum da o kadar değil yani dostlarım.
Evet.
Gözlüğümüzü alalım canlarım.
Koruyor. <laughs> Hadi başla bakalım hani.
<laughs> Değil mi?
No.
Sürahi nene gibi oldum bu arada.
No.
Badem.
Beni dürtüyor.
Ne arıyorsun hayatım? Ana vallahi. Bak.
Para var.
Gerçekten var.
Allah'ım.
<laughs> Ama para değil.
Bak kalbim nasıl atıyor, yemin ederim.
<laughs> Parayı daha görmedim. Dur oraya gelmedim ama başka bir şey var.
Tıkır tıkır atar hemen kalbim.
Öyle güzel bir şey. Bak eve bak eve.
Küçük çatılı bir ev var.
Allah'ım amin ya Rabbim.
Bahçeli, küçük çatılı, yol kıyısında çok güzel bir ev var. Gerçekten çok güzel. Ama nasıl diyeyim biliyor musunuz? Yol giderken sol tarafa bir yol daha ayrılıyor. Kısa bir yol. O da sanki köy patika yolu gibi. Ama ana yolun kıyısında bu. Ev de orada, yol da orada. Böyle çatal yol ayrılan bir yolun kıyısında ev görürseniz hemen alın derim. Hem uğur getirecek, hem hayır getirecek, hem de gerçekten çok güzel şeyleriniz olacak. Yalnız bu çatal yolun tam çatalı ayrılıyor. O çatal yolda bir tane fesat insan var. Bundan ne kadar uzak kalırsın bilemiyorum ama bundan uzak durmaya çalış. Adının içinde Y harfi de olabilir, V harfi de olabilir hayatım. Bir kulübesi var. Çok büyük bir ev değil. Bunun da mesela yani nasıl diyeyim, küçük bir konteyner gibi bir kulübesi var. Ama o bahçeli ev çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yalnız bak bir şey diyeceğim ama korkma bundan, tamam mı? Alınacak olan evin yakınlarında bir yatır var.
Ana.
Türbe var. <laughs> Vallahi türbe var.
Türbe mi? Türbeleri çok severim.
<laughs> Gerçekten türbe var ama bu türbede bir bekçi var.
<laughs>
Bu bekçi de bir yılan. Erkek bir yılan bekçi. Allah Allah, ben ne diyorum bugün, tövbe estağfurullah.
Ne olmuş o bekçi?
Dileğiniz var ya, dileğiniz, inanın bana bu türbeye gittiğinizde, alacağınız evin yakınlarındaki türbeye gittiğinizde dileğiniz siz eve gelmeden olacak, biliyor musunuz? Öyle bir dilek bu. Öyle bir dilek. Çok acayip bir şey. İnşallah bizimkinin yanından da olur.
İnşallah.
Bizim orada da var mı? Bilmiyorum ki, hiç düşün. Var var. Tepede var ya. Yakınında gittik ya bir kere. Bir kere mi gittik, iki kere mi ne gittik ya?
Şeydeki o.
Tepedeki ha.
Ha.
Ha vallahi var. <laughs> Var var. Doğru doğru.
Bir kere ben götürdüm, bir kere de çok eskiden gittiydik zaten.
<laughs> Öyle doğru söylüyor.
Onda toprak yoldan çıktık, arabayı mahvediyor.
<laughs> Canlarım gerçekten o kadar güzel ki.
<laughs> Ay Allah.
Yalnız bir yere gezmeye gidiyorsunuz. Gezmeye gittikten sonra orada alacağınız bir haber ya da geçecek bir konuşmanın içinde olacak bu ev şeysi, sohbeti. Ya filanca da evini satacakmış ama çok güzel bir ev. Sıkışmış. O yüzden satacakmış. Ya da bilmiyorum bir şekilde para ihtiyacı varmış. O yüzden satacakmış gibi bir konuşma var. Tamam mı? Bu evin yakınlarındaki bu türbenin kapısı da kale kapısı gibi bir yer burası. Gerçekten çok güzel bir yer. Eğer böyle bir yer denk gelirse almanızı tavsiye edebilirim. Almak nasip etsin Allah sizlere de canım. Çünkü Murat var bak, at. Murat'ı görüyor musun bak. Nasıl bir şey biliyor musunuz bu Murat at?
Tek boynuzlu bir at. Bütün muratların gerçek olduğu, bütün isteklerin gerçek olduğu, gerçek yaptığı bir at. Yani isteklerin gerçek olacağı bir şey bu. Tamam mı? O yatıra gittiğinizde. Yalnız bu aralarda çok düşünüyorsunuz. Böyle ikiye kapanmışsınız. İki dizin üstünüzü, dizinizi böyle bükmüşsünüz. Böyle düşünüyorsunuz. Bu kadar derdiniz ne yavrum ya? Yani hiçbir kimseyle konuşamıyorsan bile git şöyle dışarılara çık, bir ağaçla konuş. Bir yani akan su bulursan dikel başına, içinden geçenleri içinden anlat. Dile getirmesen bile, getiremesen bile. Tamam mı? Gerçekten bunları atarsan çok güzel olacak senin için. Çok sıkıntın var. İnşallah atarsın. Zaten birisiyle konuşuyorsun. Bir konuşman var. Bir konuşmuşsun, bir daha konuşmuşsun ama kafan almamış. Bir dakikada zaten üçüncü konuşmada şutlayacaksın kimse bu. Vallahi şutlayacak kimse. Zaten kafası almıyor kimse bunu.
Bazen insanların kafası o kadar dolu oluyor ki birisi konuşuyor ya. Bir git artık başımdan, bir sus artık diyor ya. O kadar dolu yani şura.
Diyesi geliyor.
Ha. Aslında o kötü niyetinden değil.
<laughs>
Bir sus artık da bir duran gari diyor. Bu kadar dolu yani bura. Değil mi? Kafa almıyor, ne yapacağım?
Yani <laughs> Mehmet olur, Murat olur, Mustafa olur. Bu kişilerin adında Melek olur, Meryem olur, böyle yani. M harfi geçen kişiler, M harfine başlayan kişilerimiz var. Bunlar da bunların aslında. Bir de S harfi var hayatım. S harfi, E harfi Emine olur, Elif olur, Ercan olur, Engin olur, bilemiyorum böyle. Kişilerin, bu isimdeki kişilerin gerçekten acayip derecede büyük sıkıntıları var ve bir yola gidecekler. Yol düşünüyorlar. Bu yoldan dolayı sıkıntınız var sizin canım. Canım benim bakın. Öyle, yolunuz varsa gidin derim. Git. Ama çok güzel yolun sonu. Sen o kadar düşünmene gerek yok hayatım. Tamam mı? Düşünme o kadar. Yani her şeyin sonu Allah'a kalmış bir şey. Allah'ım benim için hayırlı olacaksa nasip et bu yola gitmeyi, oraya gitmeyi nasip et. Neresiyse onu yapmayı nasip et bana diyeceksin. Tamam mı? Ne işin varsa hayatım. Öyle de öylelikçe çık yoluna git ne işin varsa hayatım. Bak. Ne iş yapacaksın bilemiyorum. Bir şeyler yapıyorsun ama alelacele bir misafir mi gelecek senin evine? Sen mi bir yere gideceksin? Bir şeyleri topluyorsun böyle alelacele topluyorsun ki ama bu arada ayağın takılıp böyle 2.80 kapanacaksın, dikkat et. Tamam mı? Dikkat et.
2.80 kapanmaya gerek yok. Ağır ağır yap. Gideceğin yere 5 dakika sonra var ama o işini bitir. Ondan sonra rahat rahat git. Ya evet. Evlilik teklif edecek olan kişilerimiz var. Şu günlerde teklifi kabul etmeyecek diye düşünenlerimiz de var hayatım. Ama edebilir de. Kafası dolu karşınızdaki kişinin birincisini etmeyebilir, teklifi kabul etmeyebilir ama ikincisini edebilir belki de. Sen yine teklifini kabul ettirmeye çalış ya da senin için hayırlı olacaksa Allah'tan onu iste, sana nasip etsin kabul etmeyi. Tamam. <laughs> Yeni çocuğu olanlarımız var. Torunumuz olabilir, çocuğumuz olabilir canım benim. Bir isim gibi, bir kırklama gibi, isim koyma gibi de olabilir, kırklama gibi de olabilir, yedisi de olabilir çocuğun. Bir yıkama gibi evinizde bir topluluk var. Bir okumanız var hayatım. Bu okumayı, <laughs> olası, okumayı evinizde yaparsanız 5-6 sofralık bir yemeğiniz var hayatım. Bu sofralık yemeğinizi yaparsanız da çok güzel olacak. Sizin için de hayırlı oluyor hayatım. Bu aranın insanın yüzünü kapatıyor mu böyle? İyi.
Kapatmıyor.
İyi. <laughs>
Arkadan telefonum çalıyor da ondan.
Canlarım, hanenizin içinde bir karmaşa, bir sıkıntı. Tabii ki şu günler kış ama bu sıkıntıyı da siz biraz kendinizde yapıyoruz. Bak mesela ben kendimden bir şey söyleyeyim. Ben kendim panik atağım. Sabahleyin öğretmenle konuşuyorum. Böyle böyle bir şeyler söyledim. Dedi ama çok panik atak yapıyorum. Çok dedi üstüne düşüyorsun çocuğun. Tamam ama ana yok baba yok. Ne yapayım? Mecburen düşmek zorundayım. Yarın bir şey olsa çocuğu aramaya kalkacaklar. O yüzden mecburen aradım. Dedi sabahleyin ben dedi hortum gördüm. Ondan şeylerini tetikledim biraz kendime. Ondan biraz şey yaptı. O yüzden bir panik havası var. Bende de var o. Biraz sakin olmaya çalışırsak daha doğrusu bizim için çok çok iyi olacak. Ama inşallah sakin olabilirsiniz. Olamıyorsunuz yani. Olamıyorsunuz hayatım. Bir karmaşanın, bir kavganın içinde kalacaksınız. Dikkat edelim buna. Ah, kısa bir yol düşünüyorsunuz. Bir yere gideceksiniz. Ama bazı olan olaylara kafanızı sanki deve kuşu vardır ya, deve kuşu kafasını gömer, kuyruğu dışarıda kalır. Onun hesap kulağımızı tıkıyoruz, kafamızı gömüyoruz kuma, bekliyoruz yani. Olaylar geçsin, düzelsin, biz öyle ortaya çıkalım. Neden bu kadar çekingen davranıyoruz, neden bu kadar durgun davranıyoruz bilemiyorum. Siz de aynısınız hayatım. Belki beklediğiniz bir şey var, bir yer var. Böyle de olabilir, dikkat edelim. Yalnız şu var, bir adağınız var, koyun adağınız. Önceden tavuk adağıymış, sonradan koyun adağına dönmüş. Bu adağı yapabilirseniz, gerçekten ortadan vallahi çok zor ama Çok güzel olacak.
Vallahi <clears throat> ben bir kere adadım. O da annem ameliyata girecekti. Annem çıksın dedim. Koyun keseceğim dedim. Kestim vallahi. Harçlıklarımdan biriktirdim biriktirdim kestim değil mi anne?
<laughs> Kesti canım benim.
Vallahi yaptım. <laughs>
Ona keçi kesti. Keçi bağırınca korktum. <laughs>
Keçi kesti. Ya koyun kesecektik biz, yoktu. Keçi varmış. Dedi ki iyi madem keçi keselim. Anam keçiyi kesen be dedi, bir de bağırdı. <laughs> Dedi keçi Fatma günahlarını benden mi çıkarttın, ne ettin dedi acaba. Bir de dedim Allah'ım kabul mü oldu mu olmadı mı şimdi? O kadar kötü bağırdı ki.
Olmuştur olur. Allah bilir. <laughs>
Sanki beddua etti kaçarken be dedi. Ama nasıl <laughs> görecektim.
Doğru. Kişinin kesmesinde neler geldi o.
Değil mi?
<laughs> Yok.
Kötü insan mıyım lan ben anne? Kötüyüm ben, kötüyüm.
İbrahim biraz ağır davrandı da ondan. <laughs> Kötü değildir.
Kötüyüm, kötüyüm. Bir kız hasta ederim.
İnsanlar kötü değildir. Yaşadığı olaylar insanları kötü yapar.
Evet.
Onlar insanlar kötü değildir aslında.
O adam yavaş kestiği için mi oldu? Günah onun boynuna o zaman.
Tabii biraz İbrahim <laughs> olabilir.
Mikrop herif.
Canlarım, <laughs> kız çocuğu torunu on bekleyenler, kız çocuğun torun bekleyenler. Kız çocuğunuz gerçekten çok hayırlı olacak. Adının içinde T harfi.
Tuğba.
Ha, böyle olacak. Adında da olabilir, Fatma da olabilir.
Fatma. <laughs> Ay Fatma.
Mesela geçecek T harfi geçecek ama gerçekten o kadar güzel ki hayırlı bir çocuk olacak ve nasıl diyeyim ödül üstüne ödül alacak sanki hayatı boyunca yaşadığında. Mutlu, etrafındaki anne, baba, dede, ebe hepsini de mutlu edecek bir çocuk olacak. Bunu diyeyim size.
Evet, doğuracak insanlar bana bakmayın. <laughs> Ben gibi çocuğumuz olur sonra.
Niye senin neyin var şaşkın?
<laughs> Anne delinin tekiyim la ben. Ben gibi çocuğunuz olsa vallahi dua edin, ben gibi çocuğunuz olsun. Kız değil mi anne?
Ya. <laughs>
<laughs> Cimri mi cimri?
Ha, cimri vardır, cimridir.
Akıllı mı akıllı? Anasını sahiplenir mi sahiplenir?
Cimridir. Çıkarcı mı çıkarcı?
Çıkarcı mı neyin çıkarcılığı mı gördün kız?
<laughs> Evet. Çıkarcı bencildir biraz. <laughs> Para yönünden bencildir. Şimdi onu diyebilirim size.
<laughs> Anne.
<laughs> Canlarım, şimdi işimiz şaka ama
Evet.
hayatınızı kurtlu bir elmaya çevirmek. Kurtlu bir elma çıkmış çünkü.
Hmm.
İçinizi yiyen bir şüphe var. Yani onu demek istedim. İçinizi yiyen, kıtır katır katır yiyen bir şüpheniz var hayatım. Bu şüpheyi içinizden atın. Atarsanız gerçekten çok güzel olacak ve bir şey daha söyleyeceğim. Mevlana'ya gitmiş kadar bir durumunuz var. Mevlana çıkmış. Mevlana'ya gidecek olanlarımız var. Olabilir. Konya'da yaşayanlarımız olabilir. Konya'ya gidecek olan kişilerimiz olabilir. Bir zaman bizim burada da vardı. Denizli Çarşısı'nın karşısında bir şey var. Spor salonu var.
Evet ya.
Mevlana'yı orada, ay benim içim var. Bir kükredi, bir kükredi. İçim hopladı onları görünce.
Arkadaşlar biz oranın spor salonu, tamam mı?
Çok başka oluyor.
Burada çarşıda spor salonu var. Önünden geçerken ilahi de ilahi deniyor değil mi anne? Onu duyduk. Ondan sonra bir baktık biz Yusuf'laydık o zaman da. Yusuf vardı.
Vardı vardı.
Gittik hemen baktık Mevlana dönüyor oralarda.
Böyle ama 10-15 kadar var değil mi?
Evet, bir gösteri vardı.
Sonra anneme dedim gel gel burada Mevlana dönüyor dedik.
<laughs>
Anası gittik içeride bir izledik ama bir iyi geldi.
Çok insanın içini boşaltıyor, duygularını değiştiriyor.
Tesadüf. Aynen. Evet.
Bambaşka bir şey. Gitmek imkanınız olursa gidin derim bence.
Evet.
Görün derim. Ben bir seferlik gördüm ama aslında Konya'da gitmek istiyorum. Bir ara denk gelsek Cemile'nin yanına bir ara gidelim.
Evet. Evet. Gidelim anayım.
<laughs> Dostlarımız da var. Gülsüm Hanım da var orada ya.
Gülsüm.
Gülsüm de o kadın orada.
Anam evet o da abonemiz var orada abonemiz.
<laughs> <laughs> Gidersem ona da haber edeceğim. Canlarım, bakın bazı durumları, bazı konuları bıçak gibi kesip atma durumunuz var.
Hmm.
Çok öfkelisiniz, çok kızgınsınız. Bıçak gibi kesip atman bir şey olur mu? Kesme yani. Ne diyeyim? Ya bir düşüneyim, bakalım olursa olur, niye olmasın gibi cevaplar verebilirsin. Tamam, sonradan hayır diyebilirsin ama bir olmaz, İstemiyorum ben, git başımdan deme, olur mu? Bakalım, olabilecek bir şey durum varsa yaparız diye yumuşak bir kapı açıklığı bırakabilirsin hayatım, tamam mı? Bence sizin için çok çok güzel olacak. Arkasında hayır olacak canlarım benim. Bir iki yel esiyor, çok güzel ama biz içeride olduğumuz için havanın güzelliği gözümüzü kamaştırdı.
Evet şu an sadece biz gözüküyor. Tabii bir de çiçeğimiz. <laughs>
Ah, ah dostlar.
Arkamız şey gibi sanki ruhlar aleminden <laughs> gelmiş gibiyiz.
<laughs>
Ey ruh.
O nereden çıktı be?
Baksana arkamızı bak bembeyaz gözüküyor. Ey ruh geldiysen üç kere masayı tıkıldat.
<laughs>
Tıkı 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 tıkı.
Tövbe yarabbim. <laughs> Geldi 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 dersin gari. <laughs> Tövbe tövbe şey, kendi kendini, kendi kendini korkutuyor.
Ay Allah. Ay.
Gecelerde yapıyor bunu. Ondan sonra da bana soruyor. Aa bak. Tosbağayı görüyor musun? Bak tosbağanın kafasına bak.
Anam. Vallahi hak etti Osmane.
İnanın bana, yemin ediyorum <laughs> bak o kadar güzel. Bak böyle koyarsan da yine tosbağa. Böyle koyarsan daha bir şeyli. Görüyor musun tosbağa?
Evet.
Ama tosbağa yavrularıyla beraber anne, baba ve çocuğu var.
Hmm.
Tosbağalar yan yana. 3 tane tosbağa. O kadar güzel ki size de bunu diyeyim ben. Şimdi şöyle. Alacağınız evin damı olabilir, samanlığı olabilir. Bir başka küçük bir kulübesi olabilir. Ne diyorlar ona? Bahçıvan kulübesi gibi bir yer olabilir. Böyle alacağınız yer çok verimli ve varlıklı, güzel olacak.
Müştemilat.
Oo, vallahi de çok güzel, billahi çok güzel. İnanın bana. Gelecek olan bak nasibi görüyor musun? Aa, bak size bir şey diyeyim.
Bu evi almadan önce rüyasına yatın. Tamam mı? Bu evi rüyanızda bu evin bekçileri var iki tane. Bir dede, bir ebe. İki tane. Bu ev size gerçekten o kadar faydalı ve yardım edecek ki. Oo, bir de dilek tutun bu arada. Bir dilek tutun. <laughs> Bu evin dileğiniz çok güzel. Bak iki tane, aslında bir tane dedim ama siz iki tane tuttunuz, çok güzel. Bir tanesi hemen olabilecek bir dilek. Nasıl diyeyim, 2 ay içinde, bilemeden 3 ay içinde olacak olan bir dilek. Gerçekten bakın. Ama öbürkü bu sadece kişi, o hemen 2-3 ay içinde olabilecek dileğiniz kişiye özel bir, içinizden geçen kişiyle ilgili bir duanız var. O gerçek olacak. İkinci duanız da parayla ilgili bir duanız var. Ama onun biraz beklemesi var. En az 6-7 ay kadar bir zamanınız var hayatım. Ama gerçekten çok güzel günlere gireceksiniz. Çok güzel gün görünüyor. Çok güzel bir zamana gireceksiniz. Onu da diyeyim size. Bu rüyanızda görecek olduğunuz kişilere bakın. Ebe ve dede dedim mi? Alacağınız evi de eve almadan önce rüyasına yatın. Allah'ım benim için hayırlı olacaksa bu ev göster. Diye 3 gün boyunca yat, sana gösterilecek zaten hayatım. Alacak olan kişilere diyorum. Ve burada bir ebe ve bir dede var. Bunların size hayır getireceğini size söyleyebilirim hayatım. İnanın bana şu günlerde ev alacaklar. Çok güzel yerlerden alacaklar ve çok da hayır getirecek evler var. Bir de size şunu söyleyeyim. Ha, kız nereye işaret etti? Baksana. Okun işaretine bak. Bir işaret var ki size evi işaret edecek. Alacağınız evi işaret edecek. Göreceğiniz rüya size, tamam mı? Gerçekten. Bir koyunumuz var. Yine bir koyun daha, bir adamımız daha var hayatım. Ama bunu bir ölen kişiye doğru hayırına keseceksiniz. Kesecekmişsiniz daha doğrusu. Bunu da yapın dıştan bayağı bir uzun zaman olmuş. Bunu bayanlar genelde görüyorlar, istiyorlar yapmaya. Bayan olarak, yanındaki kişi bayan olarak dikelmiş. Ama kızı olabilir ama kardeşi olabilir, gelin de olabilir. Ama bu adağı keserseniz ölen kişinin adına sizin için hayır getirecek hayatım. Gerçekten gözyaşınız var ama tertemiz gözyaşı, sevinç gözyaşınız olsun. İnşallah derim canlarım. Bu kadar diyeceğim. Oo, bak burada oynuyorlar. Vallahi oynuyorlar. Çok güzelsiniz.
Çok güzelsiniz. Oynayacağınız hayat. Kız bu ne güzel nasip, ne güzel kısmet. Ay maşallah maşallah maşallah. Ve her zaman bu nasibinizin, kısmetinizin devamını dilerim canlarım. Ve Fatma'nın da <laughs> dilen şeysini alalım. Ondan sonra diyelim, bitirelim. <laughs>
Evet canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler hemen Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt bize ulaşabilirsiniz diyorum. <clears throat> Ondan sonra bugün annem izleyen niyetine kahve falımızı açtık. Sanki bir özel açılım gibiydi. O yüzden mutlaka sonuna kadar inşallah dinlemişsinizdir diyorum. Benim de söyleyeceğim bitti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir kendinize iyi bakın diyoruz.
Şimdi bu söyleyeceğimiz, baktığımız fallar inanın özel bakımdan, bakımın onda biri. Özel bakımda bunu ona katlan. <laughs> Bence daha bir verimli, daha bir neşeli, daha bir tatlı geçtiğini göreceksiniz canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyoruz canlarım.
Hoşçakalın. Kapatıyoruz. Kapatın kız.
Ben geliyorum. <laughs> Ben yapamadım bugün.
Hoşçakalın.
<laughs>